Merhaba arkadaşlar. İçinde bulunduğumuz koronalı günler yüzünden evlere kapandığımız zaman diliminde on Nisan iki bin yirmi günü akşamı geç vakitlerde takip eden iki gün için otuz bir ilde sokağa çıkma yasağı ilan edilince halkımızın bir kısmı yasağın başlamasına iki saat kala inanılmaz bir şekilde marketlerde yoğunluğa sebep olup sosyal mesafe olgusunu hiçe saymış ve akla hayale sığmayacak görüntüler oluşunca sosyal medyada ironik, ironik eleştiriler taşıyan paylaşımlar yapanların arasında ben de varım. Ve bu tür paylaşımlarından birinde arkadaşımın olacak yazdı. O anda benim aklıma Aziz Nesin'in Du Bakali N'olecak öyküsü düştü ve akabinde YouTube kanalımda bu öyküyü seslendirmeye karar verdim. Hani e, hükümetimiz dara kalıp dünya cenneti Boğaziçi'nin en güzel tepelerini, korularını petrol zengini Araplara satmıştı ya. İşte öykümüz bunun üzerinde e, yazılmış. Ben de bu öyküyü e, size seslendirmeye çalışacağım. Baştan söyleyeyim, sürçülisan edersem affola. E, öyküyü canlandırırken e, farklı e, kişilikleri ayrı tonlarla e, seslendirmeye çalışacağım. E, fakat antiparantez belirteyim. Bu e, ayrı tona bir taklit e, boyutunda değil. Yani ben bir taklit sanatçısı değilim. Hatta sanatçı bile değilim. Amatörce e, evimde, evde kal günlerinde e, uğraş veren bir emekliyim. Şimdi e, öykümüze devam edelim. Bu e, tepeler işte Araplara satılıyor diye, işte o sıra bir Arap zengini çıkıyor ortaya. Şeyh mi, prens mi, yoksa hepsi birden mi? Öyle bir şey. Adı Ebul Fatık el-Muşki. Boğaziçi'nin seyrine doyum olmayan tepelerinden birini satın almış. Oraya artık köşk mü, konak mı, saray mı, işte öyle bir şey yaptıracak derken Ebul Fatık bir Türk kızıyla evlenme sevdasına düşmüş. Ebul Fatık için satın alacağı tepeyi arayıp bulan komisyoncular ona bu kez de kız aramaya başlamışlar. Genç olacak, güzel olacak, kız olan kız ve eline erkek eli değmemiş olacak ve gayet de saf olacak. <laughs> Bu zamanda İstanbul'da böyle kız bulmak kolay mı? Ebul Fatık da bir yandan çatpat Türkçe öğreniyor. Evleneceği kızla yat, kalk, uzan, dön falan gibi kendisine <laughs> gerekli olan birkaç söz konuşabilsin diye.
Ebul Fatık'a çok kız göstermişler. Arap Hinoğlu Hin. Öyle her kız da beğenmiyor. Buğday tenli, lahmacun bedenli, kalçaları enli, bir lokum olacak. Neyse, sonunda bulunan kızlardan birini çok beğenmiş. Bizim hanımın uzak bir akrabasının kızı. Tam istediği gibi. Yandan çarklı kalçalar. Saflığına gelince aptaldan bir parmak yukarıda saf. Her neyse efendim. Bu Ebul Fatık kızla evlendi. Ebul Fatık'ın güzel ve küçük karısı sokakta hep çarşaflı geziyor. Adam çok kıskanç olduğundan gencecik karısının kadın akrabalarıyla bile sık görüşmesini istemiyor. İyi ama Ebul Fatık'ın evde olmadığı zamanlar kızın canı sıkılıyor. Kıskanç Arap bir yandan da karısını eve hapseden koca izlenimi vermek istemiyor çevresine. Karısına güvenen bir koca görünümünde. İşte bu yüzden kendisinin evde bulunmayacağı iki gün alışveriş için çok uzaklara gitmemek koşuluyla sokağa çıkabileceğini söylüyor. Genç kadın buna çok seviniyor. Ama sokakta ne yapsın tek başına? Sinemaya gidip gidemeyeceğini soruyor. Ebul Fatık uzun uzun düşünüyor. Gitme dese karısına baskı yapmış sayılacak. Git demeye de içi el vermiyor. Birlikte gitmeleri hiç uygun değil. Sonunda şöyle diyor.
Evet, müsaade var velakin evvelden ben görecek bilahare sen.
Ebul Fatık o da olaylardaki sinemalarda oynayan bütün filmleri seyredip Hazreti Ömer'in Adaleti adlı yerli filmi uygun bulup karısına o filmi görebileceğini söylüyor. Kadıncağız gidiyor sinemaya. Ebul Fatık'ın içi pırpır. Ertesi akşam erkenden dönüyor. Oh, çok şükür Necmiye evde.
Necmiye!
Efendim?
Ne yaptım ben yokken?
Ah sorma. Öyle bir şey geldi ki başıma, şaştım kaldım.
Ne geldi başına?
Senin söylediğin üzere çarşaflandım.
E, çok güzel.
Çıktım sokağa.
Evet.
Yolda giderken biri sokuldu yanıma.
Bir herif.
Evet, ben gidiyorum o da yanımda gidiyor. Ben gidiyorum o gidiyor. Dur bakalım ne olacak diye merak ettim.
Allah Allah. Ben de çok merak ettim. Dur bakalım ne olacak?
Ben gidiyorum o da gidiyor. Böyle yanımda. Dibimden ayrılmıyor. Dur bakalım ne olacak diyorum içimden.
Fesubhanallah. Dur bakalım ne olacak?
Bilet alıyorum. O senin dediğin sinemaya. Aa, adam da bilet alıyor. Ben sinemaya girdim, adam da girmez mi?
Ve minel garayip. Dur bakalım ne olacak?
Işıklar söndü. Film başladı.
Ee, anlat Necmi ya.
O herif elimi bacağıma atmaz mı?
Ne diyorsun velacayip?
Çarşafımın eteğimin altından elini sokmaz mı? Aa, şaştı kaldı.
Ne yapacak?
Bilmem. Ben de onu merak ediyorum ya. Dur bakalım ne olacak diye ben bekliyorum.
Vallahi ben de merak ettim yahu. Dur bakalım ne olacak?
Sonra herif oramı buramı karıştırmaya başladı. Doğrusu çok merak ettim. Sen olsan merak etmez misin?
Necmi ya, dur bakalım ne olacak?
Sonra Hazreti Ömer'in adaleti bitti. Lambalar yandı. Kalktım. O da kalkmaz mı?
O herif de.
Evet.
Velacayip ve minel garayip. Dur bakalım ne olacak?
Çıktım sinemadan. O da çıktı. Ben yürüyorum, o da yürü, yanımda yürüyor.
Aman Necmi ya, vallahi çok merak ettim. Dur bakalım ne olacak?
Ben de merak ediyorum. Ben köşeyi saptım.
Herif de saptı mı?
Saptı.
Anlat çabuk Necmi ya, çok meraklı.
Bizim apartmanın kapısından girdim. Herif de girdi. Dur bakalım ne olacak diye merak içindeyim.
Sonra?
Bizim kata çıktım. Herif de çıktı.
Vay herif vay.
Çantamdan anahtarı çıkarıp bizim dairenin kapısını açtım. Girdim içeri. O da girmez mi?
Herif de yallah içeri.
Evet.
Dur bakalım ne olacak? Aman anlat çabuk Necmi ya.
Eve gelince yatak odasına girip soyundum. O da soyunmaz. Soyunmaz mı?
Ne diyorsun Necmi ya? Dur bakalım ne olacak?
Soyununca yatağa girdim. Olur şey değil. O da benimle yatağa girmez mi?
Eyvah, dur bakalım ne olacak?
Ben de yatakta ne olacak diye merak ediyorum.
Aman Necmi ya, vallahi meraktan çatlayacak ben. Söyle çabuk ne oldu Necmi ya?
Hiç canım. Bir şey değilmiş. Ben de boşu boşuna merak etmişim.
Yok yahu. Peki ne oldu Necmiye, ne yaptı?
Aynen senin her gece yaptığını.
Beyninden vurulmuşa dönen Ebul Fatık ne yapsın şimdi? Karısı o denli saf ki başına kötü bir şey geldiğinden bile haberi yok. Bağırıp çağırsa olmaz, dövse olmaz, kovsa olmaz. Erkekliğe toz kondurmamak, yiğitliğe krem sürmemek için Şöyle der. Ama Necmiye, ben de mühim bir şey zannettim. Du bakalım ne olacak, du bakalım ne olacak diye boşuna merak etmişim. Velakin hiç mühim değil.
İşte böyle arkadaşlar. Bütün bu olup biteni kadın saf saf her önüne geleni anlatıyormuş. Bizim, bizim hanım da kendisinden dinlemiş. Yani hiç anlayamadım. Sen şimdi bu olayı niçin anlattın? Kelmana. Ee, her gün burada laflayıp <laughs> laflayıp da sonunda dur bakalım ne olacak, dur bakalım ne olacak diye merak ediyor soruyorsunuz ya. E işte sizi meraktan kurtarmak için ne olacağını anlattım. <laughs> Ve, ve lakin hiç mühim değil.